Merhaba sevgili dostlar, hepinizi selamlıyorum. Bugün videomuzun konusu yine bir ürün tanıtımı hakkında olacak. Daha evvelki videomuzda çarpık bacak kelepçesini tanıtmıştık. Bugün ise bu ürünü tanıtıyor olacağım size. Ürün nedir? Elle besleme aparatı. Bu da yine abimin arkadaşı tarafından piyasaya sürülmüş ve patente alınmış bir ürün. İsterseniz bir paket açılımını gerçekleştirelim. Bunun birkaç modeli var. Ne varmış bakalım. Kanarya için olanı var. Sultan papağanı için olanı var. Muhabbet kuşu kanarya ve Hint bülbülü için olanı var. 4 tane, 3-4 tane farklı şey bulunmakta. Şöyle gösterelim. Evet, paketimizi açtık. Gördüğünüz gibi içinden bir adet şırınga çıkıyor. Bir adet enjektör çıkıyor. Bir tane de ucunda ne var? Metal bir aparat var. Bunu kenara koyuyorum. Bunu açalım şöyle. Evet, açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, açma işlemini gerçekleştiriyorum. Bu iğneyle işimiz olmuyor. Bunu atabilirsiniz. Kullanmıyoruz bunu. Evet arkadaşlar, öncelikle paket açılımını gerçekleştirdik. İçinden bir adet enjektör çıkıyor. Bir tane de demir bir aparat çıkıyor. Ucu hafif aşağı doğru eğik vaziyette. Bu kuşumuzun kursağına indirmemize yarıyor. Bu kıvrımlı olması nedeni. Öncelikle buradaki enjektörümüzün içine mamamızı hazırlıyoruz. Kuşumuz için olan mamayı hazırlıyoruz. İçine güzelce koyuyoruz ama bu çok katı bir şey olmaması lazım. Çünkü hem burun ucundan geçecek hem de burun ucundan geçecek. Belli bir sıvılıkta olması lazım. Bunu geçirdikten sonra ağzına bu aparatı takıyoruz. Evet, bu şekilde hazır oluyor. Ucu sivri değil, yumuşak top gibi. Kuşunuzun kursağına girdiği zaman şu şekilde herhangi bir şekilde orayı tahriş etme durumu yok. Bazı arkadaşlar bunu serum hortumuyla ya da böyle elektrik kablosuyla falan yapıyor. Onlar kuşumuzun bu kısmını, kursak kısmını çizerek orada herhangi bir sıkıntı yaratmamıza neden olur. O yüzden bu tarz uygulamalar hem daha hijyenik hem de daha pratik oluyor. Şöyle ağzını açtığımız zaman sol aşağıya doğru buradan sokup Gırtlağına, kursağına geldiğini tespit ettikten sonra elimize bir taraftan tutuyoruz tabi. Bunu indirdiğimiz zaman şu şekilde tutuyoruz ve gırtlak torbasında bunu hissediyoruz. Daha sonrasında yavaş yavaş bu şekilde enjekte ederek kuşumuzun kursağını dolduruyoruz. Çok fazla bir anda basmayın. Bazen ucu pütürlü bir mama gelirse tıkanıyor, bir anda bastırmayın. Bir anda çünkü kursağını patlatırsınız hayvanın. O yüzden yavaş yavaş ve o yüzden sıvı olması gerekmekte bunun. Bu şekilde yavaş yavaş koyduktan sonra beslemeyi bitiriyorsunuz. Bunu günde 2 defa, sabah ve akşam olmak üzere günde 2 defa uyguluyorsunuz. Elle bakma aparatıyla beraber. Çünkü anne baba beslemediği zaman ya da öldüğü zaman muhabbet kuşumuzu bizim beslememiz gerekmekte. Vereceğiniz mama dozajını artık kendiniz ayarlayacaksınız. Bir kursağ ne kadar dolar. Mamayı fazla yapıp da bekletmeyin. O da bozulur. O yüzden anlık yapmanız lazım. Az bir miktar üzerinden yapmanız gerekmekte sevgili dostlar. Benim elimde bundan bir tane daha var. Şöyle göstereyim size. Bunu daha evvel ben denemelik bir tane kuşum üzerinde kullandım. Gayet güzel sonuç aldı. Şöyle mama kabında göstereyim. Biraz kirli olduğu için bunu kenara koyuyorum. Kuşumuza kullandık. Gayet güzel bir şekilde enjekte edip kursağını mamayla doldurduk. Herhangi bir sıkıntı, sorun olmadı sevgili dostlar. Siz de yine bu üründen temin etmek isterseniz lütfen videonun altındaki yorumlara iletin. Oradan da ben size fiyat bilgisi ve kimden temin edebileceğinizle ilgili telefon numarası, adres bilgisi paylaşırım. İşinize gelirse, hoşunuza giderse alıp kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Çünkü bu aralar muhabbet kuşlarını ya anne söylüyor ya baba söylüyor. Videoların altına çok yorum geliyor. Eğer siz de isterseniz bunlardan size ben de abimin arkadaşı vasıtasıyla temin edebilirim sevgili dostlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.